AK Parti'nin seçim beyannamesinde yer alan vatandaşlık maaşı ile ilgili detaylar da netleşti. Devlet desteğiyle her haneye en az asgari ücret tutarında gelir girecek. Ev kadınlarına emeklilik yolunu açan düzenleme ile ilgili de bir gelişme var. Primlerin 1/3'ü devlet tarafından karşılanacak.
Bireysel emeklilik sistemine dahil olan kadınlarımızın sigorta primlerinin 1/3'ünü devlet olarak biz ödeyeceğiz. Dolayısıyla hem teşvik etmiş olacağız, hem kolaylaştırmış olacağız.
Ev hanımlarına emeklilik müjdesinin detayları belli oldu. Primlerin 1/3'ünü devlet ödeyecek.
Ev hanımlarının ödedikleri isteğe bağlı sigorta primlerine bir devlet desteği uygulanacak.
Peki süreç nasıl işleyecek?
10.008 liralık brüt asgari ücretimizin üzerinden ev hanımlarımızın ödeyeceği sigorta primi 3202 lira ama ev hanımlarımızın ödeyeceği bu primin 3'te 1'i devlet desteği verilecek. Yani 1067 lira devlet desteği sağlanacak. Böylelikle 3200 lira ödemesi gereken ev hanımımızı 2135 lira sigorta primi ödeyecek.
Yani ev hanımlarına devletin vereceği emeklilik desteği tutarı şu anki hesaplamaya göre yıllık 12.804 lira olacak.
Sigorta başlangıç tarihlerine göre yine doldurmaları gereken bir yaş ve prim gün sayısı var.
Milyonlarca kişiyi ilgilendiren bir diğer konuysa her aileden en az bir kişiyi maaşa bağlayacak olan vatandaşlık maaşı sistemi.
Sadece yoksulluk sınırını temel almadık. Sosyal refahın bölüşümünü temel aldık ve bir bütünlük halinde vatandaşın ihtiyacını karşılamış olacağız. Vatandaşlık maaşı buradan çıkan bir şey.
Yani ailenin geliri asgari ücrete tamamlanacak.
Bu 10 bin liraysa 10 bin lira. Asgari ücret 12 bin lira olursa 12 bin lira.
Kaynaksa kurulacak vatandaşlık fonundan temin edilecek.
Buradaki en önemli kriter ailede kişi başı düşen gelirin asgari ücretin 3'te 1'inden az olması şartı. Yani bugünkü şartlarda baktığımız zaman 2835 liranın altında olmaması. Burada örneğimizi ele alalım. Bir baba asgari ücretle çalışıyor. Eşinin sosyal güvencesi yok, çalışmıyor. 3 tane de çocuk var evde. 5 kişilik bir ailede asgari ücreti böldüğünüz zaman kişi başı gelir 1700 lira olmuş olur. O zaman bu ailemizde bu kapsam dahilinde kişi başı 2835 liraya denk gelecek şekilde vatandaşlık fonundan destek alacak.
Vatandaşlık fonuyla ailenin işsiz olan ferdine istihdam da sağlanacak.
Bu istihdamı sağlayan işverenlere de teşvikler verilecek. Hem vergi tarafında hem sigorta primleri noktasında destekler verilecek.
Ve sözleşmeli personel alımı. Burada da tarih belli oldu.
Müracaatlardan sonra normal rutin süreleri zaten belli bir şeyi var onların. Ondan sonra KPSS puan üstünlüğüne göre atamaları yapılacak, ünvanlar belli, kadrolar belli.
Zaten sadece KPSS puan üstünlüğüne göre alacağımızı ifade etmiştik. Şu anda müracaatları topladık. Ataması da önümüzdeki günlerde yapılır. Ve biz de bunu zaten sözünü vermiştik. Geçtiğimiz yıl yaptık. Mülakatları da bitti. Önümüzdeki günlerde, yani bu hafta içerisinde açıklarız büyük ihtimalle.